Profesör Doktor Mümtaz'er Türköne yazdı. C H P laiklik iddiasından vazgeçse. Laiklik ve Atatürkçülük üzerinden üretilen parti kimlikleri C H P için kendi eliyle kazdığı bir tuzağa dönüşmüş durumda. Laiklik ve Atatürkçülük değil, politikada laiklik ve Atatürkçülük edebiyatı başlı başına bir sorun. Test ederek onayladım. C H P'liler ne laikliği ne de Atatürkçülüğü biliyorlar. Laiklik dedikleri kaba, vulger, üstelik çağ dışı bir bilimcilik veya pozitivizm, Atatürk ise sarışın mavi gözlü adamla sınırlı fotoğraftan ibaret bir sembol. Nutuk'ta ne yazdığı, medeni bilgilerin ne tür bir ulus devlet inşa ettiği çok az kişinin zihnini meşgul etmiş. Hele hele Atatürk'ün sağ olduğu dönemde Alman ve İtalyan faşizminin Türk ulusçuluğu üzerinde bilhassa Recep Peker eliyle bıraktığı tortuları Atatürkçülük zannedenler hala çoğunluğu oluşturuyor. yirmi üç Nisan ve on dokuz Mayıs törenlerinde faşizmin kitle ritüellerinden alınma fon gösterilerini Altın Çağ gibi özlemle ananlar bu konuda yeterli fikir vermeli. Süleyman Demirel, Atatürk'ün Türk milleti için ay yıldızlı bayrak gibi bir sembol olduğunu sık sık söylerdi. C H P Atatürkçülüğü, C H P'lilerin de pek kolay formüle edemedikleri ilave anlamlar yükleniyor. Belki biraz doğru karar veremediklerini düşündükleri geniş halk kitlelerine göre kendilerini seçkin olarak görenlerin ayırıcı kimliği gibi. Baksanıza, muhafazakarların sonradan görme tuzu kuru zenginleri bile seçkin azınlığa intisaplarını kendilerini hemen Atatürkçü ilan ederek ilan ediyorlar. Atatürk en somut haliyle Türk Ulus Devleti'nin kişileşmiş sembolüdür. Bu sembolün temsil ettiği ulus devlet Türkiye'nin sahip olduğu kurumların, devlet geleneklerinin ve dünyaya ilan ettiği ulusal kimliğin karşılığıdır. Ulus devlet yelpazesi sadece ulus dışı veya ulus üstü bir bağlılık odağı arayanları dışarıda tutar. Müslümanlığı bir ulusal kimlik olarak tanımlayanlar veya başka bir ulusal kimlik iddiasında bulunanlar gibi. Ulus devletler çağında yaşıyoruz. Ulusal kimliğiniz sizin tercihiniz olmaktan öte uluslararası düzenin sizi mecbur kıldığı bir aidiyet olarak pasaportunuza ve kimlik kartınıza işleniyor. Laiklik ise yirmi yıl öncesine göre çok farklı bir anlam yüklenmiş ve olağanüstü bir itibar kazanmış durumda. Türkiye siyasal İslam'ı bir iktidar projesi olarak tecrübe etti ve tüketti. Tükenen sadece siyasal İslam değil, bütün laiklik karşıtı ideolojiler ve siyasi kimlikler oldu. Doğrudan bu tecrübe laikliğe sarsılmaz bir güç kazandırdı. Bizim artık iktidarlar karşısında sadece inancımızı değil, hakkımızı, hukukumuzu korumak, denetlenebilir bir iktidar karşısında emniyet içinde yaşamak için de laikliğe ihtiyacımız var. Böyle bir tecrübe hiç yaşanmamış gibi yirmi sekiz Şubat sürecinden kalma edebiyatı diriltmeye çalışan bir C H P laikliği kendi yoluna taş koymanın ötesinde bir şey yapmamış olur. Türkiye bir iktidar dönüşümüne gebe. AK Parti'ye ve Erdoğan'a yeter artık diyenler alternatif olarak C H P'ye altın tepside bir iktidar fırsatı sunuyor. Muhalefetin iktidarı ele geçirme süreci bizim demokrasi tecrübemize göre her zaman kural olarak totaliter bir ideolojinin otoriter bir projeye dönüşmesi şeklinde tecelli eder. AK Parti, muhafazakar demokrasi teziyle iktidara geldi, sonuna kadar kemirilmiş bir elma şekeri gibi ellerinde bir fikir namına sapından başka bir şey kalmadı. Bir siyasi hareket veya iktidar fikirler manzumesine veya ideolojiye dayanıyorsa buna totaliter hareket veya düzen adı verilir. Sadece bir kişinin kendi otoritesiyle oluşturduğu ve onun keyfine göre işleyen bir düzen mevcutsa buna otoriter veya otokratik düzen denir. AK Parti oldukça yumuşatılmış ve yelpazesi genişletilmiş bir moderate İslam şeklinde totaliter bir ideolojiye yaslanarak iktidara geldi. iki bin on birden sonra ise bir otokrasiye evrildi. C H P de iddialı bir şekilde iktidara yürürken her ne kadar ekonomik krizi fırsata dönüştürse de geleneksel dokusu ideolojik referanslara yaslanacak. Atatürkçülük konusunda C H P seçmeninin cehaleti büyük bir avantaj. Çünkü bu cehalet yelpazeyi ulus devlet kadar geniş tutmayı sağlayabilir. Ezberlenmiş laikliğin nakaratları öyle değil. Çünkü C H P iddialı bir partiye dönüşürken bu sesler daha güçlü duyuluyor ve muhafazakar seçmeni kışkırtıyor. Milli Eğitim'in yeni müfredatına itiraz ederken kalıp halinde tekrarlanan sözler bu nakaratların örnekleri. Geçtiğimiz yirmi iki yılda orta öğretim boydan boya din eğitimi kapsamına alındı ve imam hatiplere dönüştü, İlahiyat fakülteleri her yeri kapladı. Türkiye bu tecrübeyi yaşadı ve sonuçta laikliğin mantığı galip geldi. Bu okullardan dindar nesil yetişmiyor. Tersine iktidarın din yorumunu reddetmek için laikliğe sığınan bir nesil çıkıyor ortaya. Evrim teorisine yer vermeyen bir müfredat, sürekli mutasyona uğrayan virüslerin dünyasında o virüsler kadar tehlikelidir. Çünkü tıp bilimi o virüslerle evrim teorisi sayesinde baş edebiliyor.
Yaşadığımız evrede ister istemez totaliter C H P ile otoriter AK Parti karşı karşıya gelecek. C H P pıtırak gibi çoğalacak ve seslerini daha güçlü duyuracak totaliter eğilimleri frenlediği ölçüde iktidara yaklaşacak. AK Parti de otoriterlikten uzaklaşıp kurucu ayarlarına dönerek iktidara yapışacak. Siyaset evrensel olarak teoloji konusunda bir yorum sahibi olmaktır. Laiklik de bu yorumlardan biridir. C H P'nin bir teoloji yorumu iddiası olmalı, diyor Profesör Doktor Mümtaz'er Türköne.